Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, herkese merhaba. Kendimizi bir protestonun ortasında bulduk.
Evet, bugün yürüyüşe çıktık. Ee, çekim de yapacaktık aynı zamanda. Ama e, adımımızı attığımız anda kendimizi şu arkada gördüğünüz <laughs> kocaman protesto alanının ortasında bulduk. Tabii ki sıfır Hollandaca bilgimizle şu anda neyi protesto etmeye çalıştıklarını anlıyoruz, anlamaya çalışıyoruz şu anda.
Aynen.
Yani özgürlükten bahsediyorlar, aşktan bahsediyorlar, e, diktatörlüğe hayır diyorlar. E, e, arada bir evet koronadan e, birkaç bahsediliyor, birkaç kelime kelime onları çevire çevire anlayabiliyoruz ama ne olduğunu anlamamış durumdayız.
Koronadan böyle bahsediliyor. Kendimi çok cahil hissediyorum şu an gerçekten Hollandaca bilmediğim için.
Aynen. <laughs> Aynen ama protestoları da çok hoş, bizden çok farklı. E, müzik var, dans ediyorlar.
Yani yakıp yıkmıyorlar abi.
<laughs> Müzik var, dans ediyorlar ve böyle bir takım e, böyle değişik kıyafetli insanlar var böyle. Daha çok bizim festival gibi yani ama bu bir protestoymuş.
<laughs> Aynen.
Bunu biliyoruz şimdi. Belki de bu videoyu yayınlarken çoktan ne olduğunu e, öğrenmiş oluruz ve size veririz ama biz şu an bilmiyoruz. Siz daha önce biliyorsunuz bizden. <laughs> Öyle söyleyebilirim.
Muhtemelen Türk televizyonlarında falan akşam çıkacak olabilir yani bu.
E, çıkacak olabilir. Aynen. Bayağı epey büyük ve kapsamlı bir şey çünkü.
Şu an olduğumuz meydan da Amsterdam'ın en ünlü meydanı. Bu o meşhur havuzlu meydan.
Aynen. Museumplein diye geçiyor.
Herkesin bileceği Museumplein.
Aynen.
Tamamen dolu arka taraf.
Evet, tabii çok içlerine girmiyoruz biz. Hiç korona çünkü şu an aldırış etmeden çok fazla iç içeler.
Aynen.
Biz olabil olabildiğince şu mu?
Bak şurada bir cellat var.
Aynen.
Azrail dolaşıyor.
Azrail dolaşıyor. <laughs> Ee, korona temsili bence yani.
Aynen Azrail. Cellat dedim ya. Azrail dolaşıyor.
Evet. <laughs> Ee,
Temsili olarak. İşte ne bileyim her şey var. Neyi protesto ettiklerini anlamadım. Her şeyden bahsediyorlar yani.
kalpli balonlar var ellerinde. İşte L G B T simgesi gökkuşakları var. Ee, bilemiyorum ve sarı şemsiyeler var. Yani belki de burada çok bilinen bir şeydir.
Sarı şemsiyenin bir olayı var.
Onun bir olayı var.
Yok. Sarı şemsiye normalde gezmeyle alakalı bir şey burada da ne alaka?
Çok kısa çok çok kısa internette araştırdık ama hani hızlıca bulamadık. Tabii Hollandaca bilemediğimiz için. Ee, o yüzden şimdi bakacağız.
Aynen. Cehal- cehaletimizi mazur görün.
Neyin?
Biz de anlayamadık henüz ne olduğunu.
Bu neyin protestosu?
Şey bu arada yani binlerce kişi var ve tek bir maske yok.
Evet, maske yok.
Yani muazzam bir ortam var. O zaman anlarsak zaten size anlatacağız. Anlamazsanız siz, biz hala anlamamış olursak yorumlara yazarsanız biz de anlarız ne olduğunu. Cehaletimizi mazur görün artık.
Daar is nog bangmakers. Al die bangmakers in Den Haag. Misbruik mij niet. Omarm mij. Leef vrij van angst. En laat je hart regeren.
Polis müdahale etmeye geldi arkadaşlar.
Hmm.
Biz kaçıyoruz.
Biz kaçar. Polis birazdan dağıtır burayı zaten.
Ee, geri kalanını akşam haberlerde izleriz.
Aynen, müdahalesi de sert oluyor burada yani.
Burada evet.
Öyle canım cicim diye müdahale etmiyorlar. Ettiler mi tam ediyorlar çünkü. Biz kaçar.
Biz kaçar.
Neyse konuyu öğreniriz.
Aynen.
Erkekliğin onda dokuzu kuralı şu an geçerli.
Aynen. Tam biz kaçarken herhalde denk geldi yani arabalara denk geldik. Polis arabalarına. <laughs> Burada herhalde büyük bir müdahale olacak arkadaşlar. <laughs> Bayağı büyük. O yüzden tam zamanında kaçtık. Tam zamanında. Ve her sokak böyle. Bu meydana çıkan yaklaşık herhalde on beş yirmi sokak var. Her sokakta bu kadar polis arabası var. Ee, bilmiyorum. Olaylar büyüyebilir. Gidelim. <laughs> Gidelim. Çok soğuk.
<laughs>
Ya o kadar soğuk değil ama tam şu anda köprünün ortasında oturuyoruz. Bank koymuşlar.
Aynen.
Ee, kanalların üstündeki köprülerden bir tanesindeyiz ve tabii ki böyle esiyor kanal. <laughs>
Aynen. Biz de tam ortaladık o esintiyi.
Aynen öyle. O yüzden biraz Su.
Aynen, protestolardan kaçıp kahvemizi aldık.
Aynen.
Zaten büyük ihtimalle siz de dükkanı gördünüz.
Aynen.
Bir aksilik olmadıysa.
Ya şeyden çok bahsettik ama buradaki işte çevrecilikten falan. E, karton bardakları alınca işte yüzde yüz geri dönüştürülmüş olduğunu fark ettik ama sonra şunu hayal ettik. Yani e, çöplere ayrıştırma videomuzda bahsettiğimiz o karton çöplerden e, yapılan <laughs> bardaklarda kahve içiyoruz.
Aynen.
Yani tabii düşününce hoş değil tabii ki, temizdir. Yani temizliği <laughs> ama yine de düşününce çok garip geliyor ya.
Ya, tabii ki de temiz. Yani Türkiye'de de var artık ya. Hani Starbucks falan, evet, evet bu kadar yaygın değil.
Ya bu kadar yaygın değil ama.
Bu standart küçücük bir kahveci bir sokakta.
Aynen. Aynen. Bir, bir süre sonra erimeye başlıyor kendi kendine. <laughs> Sıvıyla çok fazla olunca.
Bu, bu bardak kendi kendini beş dakika içinde imha ediyor.
Aynen öyle geçiyor.
Şöyle göstereyim nerede oturduğumuzu.
Nee, maar alles waren.
Evet, böyle de bir yerde oturuyoruz.
Şu tarafta şimdi galericilerin olduğu bir sokak varmış.
Galeri derken ama sanat galerisi, yanlış galeri anlaşılmasın.
Ha, araba galerisine gitti senin.
Araba galerisi değil.
<laughs> Aynen. Biraz oraya bakacağız şimdi biraz sonra.
Aynen, biraz onlara bakalım. Donmadan kalkalım biz en iyisi ya.
Evet, aynen.
Arkadaşlar şu an yürüdüğümüz yer işte o meşhur kanal evleri denilen yerden geçiyoruz. Yani aslında her yer kanal ama bu Amsterdam'ın en göbeğinde yer alan meşhur kanallar bunlar. Sıra sıra zaten her sokakta bir kanal var, arka arkaya geliyor. Bu evler genel olarak çok pahalı. Onun bilgisini vereyim.
<laughs>
Yani her benim teori zaten yine işliyor.
Kesinlikle.
Burada arka tarafta sırayla tek tek göreceksiniz. Hiç kötü araba yok <laughs> bu, bu, bu sokakta yine. Öyle olunca evlerde otomatik fiyatları çok yükseliyor. Burada hemen solumda bir tane kiralık, bir tane de satılık var ama ofis bunlar.
Ama ofis, evet.
Ofis olunca fiyatlar evet saçma sapan oluyor gerçekten.
Daha da pahalı oluyor yani, saçma sapan.
O yüzden çok bir fiyat paylaşamayacağım şu an ama ucuz değil.
Evet.
Şu geçtiğimiz bölge, onu söyleyebilirim net bir şekilde. Hop, insanlara yol verelim.
Bunlar uzunlar ya.
Ya evet.
Onu zaten şey yaparız.
Aynen.
Anlatırız size. Bunlar uzun arkadaşlar. Çok uzunlar.
Çok uzunlar gerçekten.
Kamera değişikliği oldu.
Aynen. Ee, şeyden bahsediyorduk. Çok uzunlar. Ee, dünyada boy ortalaması olarak en uzun ulus Hollandalılar. Ama şu an bununla ilgili bir araştırma yapıyorum. Biraz okuyorum. <laughs> Bunun ve bunun gibi böyle e, ilginç bilgiler Hollanda ile ilgili bir video hazırlayacağız.
Aynen.
Orada biraz bahsedeceğim. E, nasıl bu kadar uzunlar, neden böyleler gibi çeşitli iddialar var, çeşitli araştırmalar var. <laughs> Onları da paylaşacağız. Nasıl oluyor diye.
Evet, o ilginç olacak ya. Bir sürü ilginç bilgi var onun içinde.
Evet, e, sadece o konuyla ilgili değil tabii, böyle üç dört beş tane enteresan Hollanda tarihiyle ilgili. E, onu da sizinle paylaşacağız. Orada konuşuyor oluruz zaten.
Gezdik, dolaştık.
Evet, bugünkü turun da sonuna geldik.
Aynen.
Biraz erken bitiriyoruz çünkü ayağımda bir ufak bir rahatsızlık var ve <laughs> topallamaya başladı. <laughs> O yüzden bugünlük bu kadar oldu, evet.
Aynen, dönmemiz gerekiyor artık.
Yavaş yavaş minik minik yürüyerek böyle seke seke gidiyorum.
Kusurumuza bakmayın. Seke seke. Aynen.
Evet.
Şöyle bir meydandayız. Gösteririz zaten şimdi nasıl bir yerde olduğumuzu da.
Evet. Aynen.
Artık evimize dönelim.
Evimize dönelim. Aynen.
Bu da böyle bir video oldu.
Evet.
Umarız beğenirsiniz.
Beğenirseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs>
Arkadaşlar beğenirseniz beğenin lütfen. Rica ediyoruz ya. Nedir ya?
Evet. Evet.
Şaka yapıyorum ya. Beğen, beğendiyseniz beğenin, beğenmiyorsanız beğenmeyin tabii.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Bizi izlemeye devam edin. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.